Herkese selam. Yalı Çapkını ile parlayan Doğukan Polat şimdi de Bir Sevda dizisinde herkesi şaşkına çevirecek. Etkileyici hikayesi ve başarılı oyuncu kadrosuyla T R T bir ekranlarında çarşamba akşamları yayınlanan Bir Sevdadır'ın Ünal Doğukan Polat dizi ve karakteri hakkında samimi açıklamalarda bulundu. Yalı Çapkını isimli dizide canlandırdığı Fuat Korhan karakteriyle büyük dikkat çekmişti. Önceki yıllarda da etkili rolleriyle bildiğimiz oyuncu, Yalı Çapkını projesini izleyicilerin sevdiği bir karakteri canlandırdı. Ancak Korhan karakterinin hikayeden erken ayrılması ise izleyiciler tarafından hem tepkiyle hem de oyuncu adına büyük bir talihsizlik olarak karşılandı. Doğukan Polat, iki bin yirmi dört yılında ise yepyeni bir projeyle başladı. Bir Sevdadır isimli yeni dizinin kadrosunda yer alan başarılı oyuncu ilk kez kariyerinde kötü bir adım olarak izleyici karşısına çıkacak. Bu nedenle de hem heyecanlı olan hem de yepyeni bir oyunculuk deneyimi yaşayacağını ifade eden oyuncu yeni rolünden bahsetti. Dizide Ünal Dağlıca'yı canlandıran Doğukan Polat karakteri için şu bilgileri de verdi. Saplantılı ve megaloman bir karakter. Kendi arzu ve istekleri doğrultusunda her türlü kötülüğü yapabilecek bir karakter. Onu iyi insandan ayıracak çok fazla özelliğe sahip. Psikolojisinin de çok normal olmadığını düşünüyorum. Senaryoyu ilk okuduğunda çok beğendiğini dile getiren Polat, senaryoyu kabul ettiğim rol ışığında okumaya başlayınca hayli hoşuma gitti. Kendi açımdan ele alırsak ilk defa kötü bir karakter oynayacaktım. Bu da hem seyirci açısından hem benim açımdan bir ilk olacaktı. Bundan dolayı da kendi içimden yeni sırlar ve haller keşfetme süreci içerisine girmiş olmak beni oldukça neşelendirdi açıklamasında bulundu. Polat, Ünal karakterinin hazırlık sürecinden de bahsetti. Oyuncu, bir süre ağız çalışmaları yaptık, kendi imajımda bazı değişiklikler yaptım. Saç sakal modelimi karaktere uygun hale getirdim şeklinde konuştu. Polat, Bir Sevdadır dizisinde beraber çalıştığı ekip arkadaşları için şu açıklamalarda da bulundu. Çok güçlü bir oyuncu kadromuz ve birbirinden kıymetli isimlerle çalışıyoruz. Set ekibimiz de çok profesyonel ve işlerini incelikle çalışıyorlar. Umarım uzun soluklu ve halkımızın sevgisinin ve ilgisinin hep giderek artacağı bir iş olur. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese, kanalımız T R T'ye, yapım şirketimiz Bozdağ Film'e ve izleyicilerimize sevgiler, saygılar dedi. Peki siz Yalı Çapkını'nın Korhan'ı yani Doğukan Polat'ı oyunculuğunu beğeniyor muydunuz ve Bir Sevdadır dizisini izlemeyi düşünüyor musunuz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Tek tek okuyarak beğeneceğiz. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimler zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.